Herkese merhabalar. Bu videomuzda torrent dosyası almayı göreceğiz. Mesela bir torrent dosyası indirmek istiyorum buradan. Get this torrent dediğimde uTorrent açılsın mı diyor. Bunun adı magnet link oluyor. Şimdi magnet link şeklinde olan dosyaları direkt uTorrent'e aç dediğimizde, bastığımızda bu şekilde geliyor ve tamam deyince dosya inmeye başlıyor. Ama biz bunun torrent dosyasını istiyoruz. Bir başkasına atacağız mesela. Ya da başka sonraki bir zaman kullanmak istiyoruz. Şimdi ben bunu siliyorum buradan. Tamamen sildim, kaldırdım. Tekrardan bunu tekrardan başlatmadan önce bir ayar yapmamız lazım. uTorrent üzerinde seçeneklere geldim, tercihlere geldim. Buradan klasörlere geliyorum ve bakın burada nokta torrentleri depola var. Klasörler kısmında. Buraya basıyorum ve yer belirtmem lazım o dosyayı alabilmek için. Yer belirteceğim. Ben buradan masaüstünü seçiyorum. Size kolay gösterebilmek için. Tamam dedim. Şimdi yine aynı yere geliyorum ve magnet linke tıklıyorum. Şimdi aç dediğimde ve tamam dediğimde otomatik olarak masa üstüne, hemen masa üstüne geliyorum ve bakıyorum. Torrent dosyamız burada oluşuyor. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tarz içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.